Bu videoda dünyanın en iyi takımları değil, dünyanın en iyi yapay zekaları sahaya çıkıyor. Bir tarafta ChatGPT United, diğer tarafta Gemini FC. Kadrolar kuruldu, taktikler kusursuzca hesaplandı ve şimdi sadece biri hükmedecek. Gelelim kadroları kurmaya. Tamamen aldım verdim usulü olacak. Gemini FC aldım verdime başlıyor. Öncelikle şöyle bir prompt girdim. Sana hayali bir kadro kuruyorum. FC 25 için hangi kaleciyi almak istersin? Bundan sonraki zaten mevkileri söyleyeceğim sadece. Gemini kaleci olarak Donnarumma'yı, ChatGPT Maignan'ı tercih etti. Sağ beke geldiğimizde ChatGPT'nin tercihi Eşref Hakimi, Gemini'nin tercihi ise Jeremy Frimpong oldu. İkisi de hızıyla öne çıkan sağ bekler tercih etti. Sol beke geldiğimizde Gemini, Alphonso Davies, ChatGPT, Theo Hernandez'i kadrosuna kattı. Bekler oldukça etkileyici iki takımda da. Stoper ikilisi olarak ChatGPT, Van Dijk ve Eder Militao'yu, Gemini ise Ruben Dias ve William Saliba'yı tercih etti. Defans hattını tamamladık. Orta sahaya geldiğimizde Gemini burada Rodri ve Jude Bellingham, ChatGPT ise Valverde ve Gelelim ofansif orta sahaya.
Aurélien Tchouaméni.
10 numarada ChatGPT Kevin De Bruyne, Gemini ise yükselen yıldız Florian Wirtz'le orta sahayı tamamladı. Kanatlara geldiğimiz zaman Gemini sağ kanada Bukayo Saka, sol kanada Rafael Leao'yu, ChatGPT ise sağ kanatta Ousmane Dembele, sol kanatta Vinicius Junior'la oynamayı tercih etti. Forvetlere geldiğimizde de Gemini Victor Osimhen'i, ChatGPT ise Kylian Mbappe'yi seçti. İki takım da ilk 11'ini oluşturdu. Siz hangi takımın ilk 11'ini daha iyi buldunuz? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Gelelim yedeklere. İki takımdan da direkt 7'şer tane yedek almalarını istedim. ChatGPT'nin yedekleri Onana, Marquinhos, Barella, Goretzka, Mahrez, Rashford ve Haaland'dan oluştu. Gemini ise yedek kulübesine Diogo Costa, Gvardiol, Reece James, Jamal Musiala, Phil Foden, Kvaratskhelia ve kimsenin aklına gelmeyecek bir forvet Dušan Vlahovic'i tercih etti. Şimdi iki takıma da, iki yapay zekaya da hangi formasyon ve taktikle oynayacağını soracağım. İlk olarak Gemini'ye takımın formasyonu ve taktiği nasıl olsun? Tercih senin dedim. Gemini 4-3-3 ofansif, oldukça cesur bir taktikle oynayacağını belirtti. ChatGPT'ye geldiğimde ise 4-2-3-1 kontra atak oyunu oynayacağını belirtti. Yani bu kadar hızlı oyuncunuz varsa kontra atak oynamanız da mantıklı. Şimdi iki yapay zekaya da karşı takımın kadrosu hakkında ve oynanacak bu maç hakkında neler düşündüğünü soracağım. Öncelikle ChatGPT'ye Gemini FC'nin bu kadrosunu attım ve senin rakibin böyle bir kadro kurdu. Sence onları yenebilecek misin diye sordum. ChatGPT öncelikle rakibin güçlü ve zayıf yanlarını belirledi. Rakibin güçlü yanı olarak Rodri, Bellingham, Wirtz üçlüsünden çekindiğini belli ediyor. Rakibin zayıf tarafı olarak da Jeremy Frimpong'u görüyor. İleri çıktığında arkada boşluk kalabilir diyor. ChatGPT doğru taktikle yüksek pres ve hızlı kanat hücumuyla Gemini'yi yenme ihtimalim yüksek diyor. Bakalım Gemini ChatGPT'nin kadrosu hakkında ne düşünüyor? ChatGPT'nin kadrosu bireysel yetenekler ve hız açısından göz korkutucu olsa da bizim takımımızın denge, takım oyunu ve taktiksel çeşitlilik açısından avantajları var. Gemini galibiyetin şifresi olarak da Rodri'nin De Bruyne'yi etkisiz hale getirmesi ve hızlı beklerin ChatGPT'nin kanatlarını kilitlemesinde yattığını söylüyor. Sahaya çıkarsak bu maçı taktiksel üstünlüğümüzle kazanacağımıza inanıyorum diyor. Şimdi iki taraftan da yorumları aldığımıza göre maç anına geçebiliriz. Maç başlamak üzere. Şunu belirteyim öncelikle. ChatGPT Newcastle United'ın formasıyla, Gemini ise Getafe'nin formasıyla oynayacak. Bir tarafta ChatGPT United, diğer tarafta Gemini FC. Muhteşem mücadele başlıyor. Valverde bıraktı Dembele'ye. Dembele girdi ceza sahası içine. De Bruyne. De Bruyne pas verici arkadaşını bulamadı ve şimdi hızlı atak şansı Gemini FC için. Bukayo Saka geriye döndü. Dakika 16. İki takım da birbirini yokluyor şu dakikaya kadar ama net bir atak şansı iki takım da bulamadı. Vinicius Junior baktı içeri. Mbappe pas istiyor. Kevin De Bruyne kaleye baktı. Şutunu çekti Donnarumma. Maçın en etkili atağı şu ana kadar. İki takım da hata yapıp rakibine skor avantajını vermek istemiyor şu dakikaya kadar. Vinicius Junior önü bomboş. Vinicius Junior İnanılmaz bir kurtarış Donnarumma. Valverde az önceki yaptığı hareketten dolayı sarı kart gördü. Gerçekten oldukça sert bir müdahale, kırmızıya bile dönebilirmiş. Şimdi hızlı atak şansı Gemini FC için Rafael Leao. Rafael Leao çok hızlı. Osimhen top bekliyor. Rafael Leao şutunu çekti, kaleci Maignan. Bir atak şansı daha. Bukayo Saka girdi ceza sahasına. Şutunu çekti ve gol! Bukayo Saka, Gemini FC 1-0 öne geçiyor. Şu ana kadar ağır basan taraf ChatGPT United'da ama Bukayo Saka golü buluyor ve Gemini FC skor avantajını ele geçiriyor. Hemen cevap vermek istiyor ChatGPT United. Ama yine Rafael Leao golde müthiş bir depar atmıştı. Rafael Leao gidiyor yine. Rafael Leao durdurulamıyor. Leao karşı karşıya 2-0. Ben kadrolar açıklandığında Rafael Leao yerine Kvaratskhelia'yı mı oynatsa diye düşündüm Gemini ama tabii onun işine karışmadım. Ama Leao sahada cevabını bana verdi. Mbappe ceza sahasına girecek. Bıraktı. Donnarumma dönen top. Kafa yine Donnarumma.
İnanılmaz işler yapıyor Donnarumma. Dakika 41. Şu ana kadar Gemini FC çok iyi set hücumları yaptı. ChatGPT United ise çok fazla kontra atak denediği için topu çok hızlı kaptırıyor. Çok fazla hızlı bir şekilde kaleye gitmeye çalışıyor. Bu yüzden de zaten skordan dolayı da bir panik hali hakim. De Bruyne bıraktı Tchouaméni. Tekrar De Bruyne. Ara pası. Ousmane Dembele girdi ceza sahasına. Bıraktı Mbappe. Mbappe fark 1'e indi. Fark 1'e indi. ChatGPT United golü buldu. Yedek kulübesi çıldırıyor. Çok sert, çok sert bir müdahale. Hakem geldi Tchouaméni'nin yanına. Kartın rengi sarı. Valverde de sarı kart gördü. Orta saha ikilisi de sarı kartlı şu an. Bıraktı Saka. Tekrar Saliba. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Siz böyle bir kadro kursanız forvet hattında kimi tercih ederdiniz? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Federico Valverde, Tchouaméni. O ikili de biraz teknik anlamda yetersiz kaldı ilk yarıda. Bukayo Saka, Victor Osimhen ve ilk yarı bitiyor. Devre arasında ilk olarak geride olan takım ChatGPT United'a şu an skor 3-1, senin takımın yeniliyor. Taktik olarak ve oyuncu değişikliği olarak neler yapmak istersin diye soracağım. ChatGPT United hocasının cevabı 3-1 gerideyiz. Bu durumda maçın kaderini değiştirmek için daha agresif ve hücum odaklı bir plan öneririm diyor. 4-2-4 top kaybı sonrası yoğun pres, hızlı hücum ve kanat oyununa geçecek. Şimdi Gemini'ye soruyorum. Gemini FC skordan çok memnun. Presi azaltıp topa sahip olalım. Kanat savunmalarını güçlendirelim. İlk değişiklik için de 60-70 dakika arasını bekleyelim diyor. Evet, değişiklikler yapıldı. İkinci yarı başlıyor. Bakalım ChatGPT United'ın bu agresif değişiklikleri maça nasıl bir hareket getirecek? Vinicius Junior ceza sahasına girdi. Haaland! Erling Haaland! Fark 1'e iniyor. ChatGPT United ikinci yarıda yaptığı taktiklerle golü buluyor. Tabii maç böyle devam ederse, ChatGPT United bu üstünlüğünü, bu oyun üstünlüğünü sürdürürse Gemini FC'ye sormam gerekecek. Bu taktikle devam mı? Değiştirmek istiyor musun diye. Mbappe, Donnarumma, top direkten döndü. Uzaklaştırıyor Gemini FC. Florian Wirtz, Osimhen kaleye baktı, vurdu Baynan. Erling Haaland gösterdi kendini. Mbappe araya kaçtı. Erling Haaland bıraktı. Federico Valverde. Mbappe, top dışarıda. Şimdi oyuna Wirtz yerine Musiala, Leao yerine Foden girdi. Gemini FC'nin benden istediği değişiklikleri yaptım. Vinicius Junior girdi ceza sahasına, vurdu ve gol!
Skor 3-3. Beraberliği sağlıyor ChatGPT United ikinci yarıda yaptığı muhteşem taktiklerle, agresif oyunuyla skoru eşitliyor. ChatGPT United öne geçmek istiyor. Haaland bıraktı araya. Vinicius Junior yetişti. Frimpong. Tam da ChatGPT'nin dediği o Frimpong'un arkasına sarkmalar. Ondan bir örnek izledik. Şimdi öncelikle Gemini'ye dakika 75, skor 3-3 oldu. Taktiksel olarak ne yapmak istersin diye soracağım. Gemini formasyon olarak 4-2-3-1 veya 4-2-4'e geçelim diyor. Oyun tarzı olarak da topa sahip olma oyununu bırakıp daha direkt ve hızlı hücumlara odaklanalım. Defans hattımızı da biraz geride tutarak rakibin olası kontra ataklarına karşı önlem alalım diyor. ChatGPT'ye sorduğumda ise 4-2-4 şu an fazla açık verebilir. Önde baskıyı biraz yumuşatıp 4-3-3 ya da 4-4-2'ye dönerek orta sahayı kalabalık tutalım diyor. Yani bu dakikadan sonra hatanın telafisi olmayacağı için biraz daha dengeli bir oyun tercih edecek. Şimdi 75. dakikada son taktiklerle birlikte iki takım maçı kazanmak için son kozlarını oynayacak. Galibiyet golü için 3-1'den geri dönmek için ChatGPT United saldırıyor. Valverde, Mbappe, Haaland, şut, savunma, Mbappe! Mbappe! 3-1'den geri dönüyor ChatGPT United.
Jambes crochet à gauche, à droite, Kylian Mbappé.
Şimdi Frimpong. Son şanslar artık Gemini FC için. Victor Osimhen. Rodri. Osimhen, Osimhen aldı önüne, şutunu çektirmedi Marquinhos. Hayati bir müdahale. İnanılmaz bir müdahale. Haaland. Şimdi Mahrez. Mahrez bıraktı. Haaland dönen top. Haaland bir daha vuracak. Mbappe. Mbappe fişi çekiyor. ChatGPT United farkı 90. dakikada 2'ye çıkarıyor. İnanılmaz bir geri dönüş. İnanılmaz bir performans. Osimhen bıraktı Musiala. Musiala şutunu çekti. Top dışarıda. ChatGPT United adım adım galibiyete, şampiyonluğa gidiyor, şampiyonluğa. Yapay zekanın kralı ben olacağım diyor. Savunmadan geri döndü. Bir şut daha ve maç bitiyor. Maç bitiyor. ChatGPT United Gemini FC'yi 3-1 geriden gelip 5-3 yenmeyi başarıyor. İnanılmaz bir sevinç var. Gerçekten iki yapay zekada muhteşem kadrolar kurdu. Harika bir kapışma oldu. Ve sonunda kazanan ChatGPT United oluyor. Kupayı ChatGPT United adına Kaptan Van Dijk kaldırıyor. Ve bu videoda burada sona eriyor. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Siz bu seriyi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı, fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik bu videodan bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.